Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Uncharted serimize devam ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Hatırlıyoruz ya da buradan geldik. Şuradan mı?
Tez, dur. Ağır. İleride isyancılar var.
Aha yine var yine. Demek ki doğru gelmişiz. Şimdi buradan ne yapacağız? Burada insek bile
Fazla kalmayalım.
<sighs> ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şimdi şurada bir adam var. O bizi görürse sıkıntı olur. Ve görmedi şu an. Evet, şöyle bir inelim yavaştan. Şöyle bir inelim. Şu adam işaretleme nasıl oluyordu acaba ya? Neyse şuradan bunu indirdim. Vallahi direkt aksiyona daldık. Aksiyona daldık kardeşim. Aksiyona daldık. Bunu da indirelim. İndirdik. Evet, onu da indirdik. Onlar mecbur gelecek. Ah. Şu arkadan dolanabileceğim bir yer var mı acaba? Yok. yetmiş dört mermiyle ben onları halledebilir miyim? Halledebilir miyim? Bakalım. Şimdi şuradan bir mermi tedarik edelim. Bakalım ne oldu?
Hadi ama.
Evet, birini indirdim. Olmadı. Olmadı. Sanırım onun işi halloldu. Haydi. Şurada birinci kilidi açtık. Haydi ikinci kilit. İkinci kilidi açtık. Şimdi üçte sıra. Üçüncüyü de açtık. Bakalım ne varmış. Evet, bir şey daha bulduk.
İşte burada. Mal bulanıktır.
Evet. Kupa kanalı, buraya hiç gelmedim. Şurada bir kanal dışı bir şey daha var. Harita güncellendi dedi yine. Şurada bir şey daha var. Neymiş o? Evet, dürbün gibi bir şey bulduk. Aynen, dürbünün ta kendisi. Şimdi acaba buradan yine arabayla mı gideceğiz? Gayet. Bence arabayla gideceğiz. Ama arabayı bayağı geride bıraktık ya. Bir daha şimdi onu almaya mı gideceğiz? Üy. Vallahi büyük sıkıntı ha. Şu yukarıda bir yerde bıraktım galiba. Değil mi? Aynen. Şurada bırakmışım. Şuraya doğru bir gidelim bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Şöyle bir gidelim. Arabayı almam lazım. Arabayı mecbur almam lazım. Mecbur. Şimdi bindik bakalım.
Evet, gidiyoruz. Devam ediyoruz. Aynı şekilde bakalım şimdi ne yapacağız. Şöyle bir gidelim. Şöyle gidelim dedim ama sıkıntılı yere doğru mu gideceğiz? Aynı şekilde bakalım ne yapacağız. Şunu indirmemiz lazım. İndirdik birini. Evet, mermimiz de bitti bu arada. Bunu almam gerekiyor. Son anda ah, dönemedim. Ah, kendi kendini patlattı. Evet. Şuraya bir L bir atacağız galiba.
Keşke eldiven getirseydim.
Hop. E. Evet. Çıkalım yukarıya.
Zor bok çukurundan çıkabildik.
Şuradan da bir şey yapacağız galiba.
Ben de patron boş konuşuyor diyordum.
Mı acaba?
Lafına dikkat et. Affedersin. Hiç önemi yok. Fil dişini bulunca herkes peşimizden gelecek.
Evet. Şuradan.
Evet, şanlı Hint ordusu bile titreyecek.
Evet, buradan ne yapacağız? Örümcek adam gibi atlayacağız mı? Oo, son anda tuttum ama olmadı. Tuttum yakaladım olmadı.
Bu da ne?
Evet.
Bir hareket var orada.
Yine aynı şekilde devam.
O da neydi?
Hop, buradan atlıyoruz.
Olamaz.
Hop. Yapma bunu, yapma bunu.
Buradan ateş etmem hoşunuza gitmez bence. Bu kadar. Ortalık temiz. Diğerleri duymuş olmalı.
Evet, örümcek adam gibi sallanıyordu.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Atlayalım bakalım. E buradan nereye atlayacağız ama?
Diğerleri geliyor.
Son anda yakaladım. Şuraya mı atlayacağız acaba? Kadın da bayağı yoruldu.
Etkileyici.
Şunun üstüne çıkalım. Buradan aşağı iniyormuş zaten. Ama nereye gideceğiz? Sıkıntı orada işte. Aşağıya baktığına göre ama bayağı yüksek diye bakıyormuş o. Maalesef, maalesef, maalesef. Evet, şimdi buradan bir atlayalım bakalım şuraya.
Çok iyiydi. Tamam. Etraf temiz.
Burada ne var? E, buradan gelmiştik zaten.
Devamı gelecek. Dışarıda koca bir kamyon var.
Yanlış mı hatırlıyorum? Yo, doğru hatırlıyorum.
Gözümüzü dört açalım.
Buradan gelmiştik zaten. Şöyle bir atlayalım bakalım. Buradan gelmiştik. Geri mi gideceğiz acaba?
Asav'dan önce gelsek çok iyi olur.
Şuradan bir atlayalım bakalım.
Yapacak bir şey yok. Zaten mesele başlamakta değil, işi bitirmekte.
Son anda aşağıda yakaladık ha.
İyi dedin.
Vallahi yine gidiyorduk. Şöyle bir gidelim bakalım. Gidelim, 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 gidelim. Ee,
O da ne? Bir tapınak mı?
buradan yukarı çıksak ne olacak ki?
Sanmıyorum. Etrafta tanrı heykeli göremedim.
Hayır, ne fark edecek? Aa, tapınak da buraydı galiba. Hani burayı gösteriyordu aynen.
Hadi yukarı çıkalım.
Şuradan bir yukarı çıkalım. Burada bir şey var. Aynen. Evet, bulduk sonunda. Sonunda bir şey bulduk.
Evet. Geçişi buldum. Şuradan bir atlayalım karşıya doğru. Hop. Koş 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 koş. Oo. <laughs> Ulan çakal karı. Şuraya bir atlayalım bakalım. O geçti. Ama biz geçemedik. Sıkıntı orada işte. Hani buradan bir çıkış da yok ki abi ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şuradan karşıya falan atlayabilir miyiz? Aa, atlayamayız. Evet, bir yolunu bulacağız ama ne bulsa bulacağız bilemiyorum. Bilemiyorum, bilemiyorum. Aşağı doğru falan mı ineceğiz acaba? Bakalım şöyle bir. Yok abi, buradan bir şey yok. L bir, L bir. Hani atabileceğimiz bir yer var mı? Yok. İntihar ediyorum, evet. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Oyunu anlamayınca mecbur ölmek zorundasın. Çünkü diğer türlü olmuyor zaten. Ee, artık yeniden de başlatmıyor herhalde. <laughs> Evet, şimdi burada kaldık. Onu bir türlü anlayamadım ben. Evet, ne yapmamız lazım? Burada yapabilecek bir şey görünmüyor ki. Ben de bunu anlamadım işte. Hani arabaya falan mı gideceğiz diyeceğim. Hayır. İmkansız. Aa, çok kötü bir yerde devam etti. Ha, şuradan olabilir. Aynen aynen. Şuradan olabilir belki. Şöyle bir gidelim. Evet. Şimdi buradan nasıl bir şey yapabiliriz?
Onları gördüm ama bizi fark etmediler.
Aynen. O kadar hani gizlemişler ki artık görünmüyor bile yani. O derece söyleyeyim ben size. Sonunda buldu. Şimdi neredeyiz? O arkadaşımız nerede? O onu göremedik. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Evet, şuradan herhalde yukarı çıkacağız ya. Bence yine yukarı çıkacağız. Oho. Ölme eşeğim ölme abi. Hep çık, hep çık. Hepsini de bize yaptırıyorlar. Buradan olması imkansız. E şimdi o zaman şuradan tutacak abi. E Ya Allah Allah, anladık onu. Şöyle atlayacağım galiba. Şöyle. Aynen. Son anda yakaladım ha. Oho, düşüyordu az daha. Lan bayağı da yüksek. Evet. Ha, etkileyici. Şanslı. Bakalım.
Bu kadar. Kimse kalmadı.
Sonunda geldik şuraya ya.
Aynen öyle. İlerleyelim hadi. Resmen ağzımdan aldım.
Bakalım geldiğimize değecek mi? Aynı şekilde videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.